ERTUĞRUL Özkök'le Günün Yorumu.
iki bin yirmi iki yılında beni en çok rahatsız eden gelişmelerden biri Türkiye'de Amerika Birleşik Devletleri ve Batı düşmanlığının giderek büyümesi, hatta halka doğru yayılması oldu. Oysa dün önüme gelen ihracat istatistiklerine baktığımda ortada çelişkili bir durum görüyorum. Çünkü iki bin yirmi iki yılında Türkiye'nin ihracatında bir numaralı ülke hangisi diye baktığım zaman her zaman olduğu gibi karşıma Almanya çıkıyor. Yani karşı çıktığımız Batı ülkesi. on dokuz milyar dolar ihracatımız var Almanya'ya. Onu ikinci sırada durmadan iktidardakilerin ve muhalefettekilerin saldırdığı, hakaret ettiği Amerika Birleşik Devletleri geliyor ikinci sırada. Ona da on dört nokta üç milyar dolar ihracat yapmışız. Onu on iki nokta iki milyar dolarla İngiltere izliyor. Onu on bir nokta iki milyar dolarla İtalya izliyor. İlk Arap ülkesi onlardan sonra geliyor Irak. Evet, bakın bir yandan ihracatımız, hayat kaynaklarımız, ekonomimiz giderek oraya entegre ediyor ama ne yazık ki psikoloji olarak biz kendimizi o ittifak içerisinde göremiyoruz. Bence Cumhuriyet'in yüzüncü yılında üzerinde düşünmemiz gereken konulardan birisi bu.
Podcast dinle.